Yaşasın, artık süper kızım ve özgürüm. İstediğim kadar uçabiliyorum. Yüksekten korkmuyorum ve korkusuzum. Vay canına, bu bir efsane. Şu halime baksanız arkadaşlar. Sizce de çok havalı değil mi? Baksanıza, hem lazer silahım var hem de görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şimşek silahım var. Bu çok havalı. Şöyle gidelim bakalım. Acaba birisinin yardıma ihtiyacı var mı? İsteyen kişiye yardım edebilirim.
Kaldır ellerini pis köylü. Çabuk ver bana bakayım paralarını.
Hayır veremem sana, verirsen benim param yok.
Ver dedim sana, ver. Para ver bana, para ver.
Hey, sen ne yaptığını zannediyorsun dedim sana.
Ha, bu da ne?
Ben süper kızım. Eğer insanları soyarsan ve onların mallarına gözünü dikersen seni cezalandırırım.
Yardım et bana süper kız. Bu hırsız geldi. Benim dükkanımı soymaya çalışıyor.
Böyle bir şeye hakkın yok.
Sen kes sesini. Sen de git buradan, vururum seni.
Sen bana sıkma cesaretinde mi bulundun?
Aa!
Hah, işte bu. Onun işini bitirdim. Köylü, iyi misin? Bir şeyin var mı?
Senin sayende kurtuldum süper kız. Seni ilk defa görüyorum.
<laughs> Önemli değil, tamam mı? Ne zaman ihtiyacın olursa beni çağırabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Aa, bu şeker düşmüş.
Çok teşekkür ederim. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Şöyle gidelim, kapatalım kapıyı. Acaba başka yardıma ihtiyacı olan birisi var mı? Aa, Gürol'la Tombiş ne yapıyor acaba? Gidip onlara kendimi göstereyim. Hu hu, uçabiliyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Şöyle açalım kapıyı.
Of ya Tombiş ya, canım çok sıkılıyor benim ya. Bütün gündür oyun oynuyoruz ya.
Böyle ben de sıkıldım. Böyle farklı bir şey yapsak. Keşke birisi böyle gelse birisi yardım etse paya verse bize.
Evet ya, keşke bize bir para verseler.
Demek para istiyorsunuz. Süper kız bunu halledebilir.
Oha! Gökçe sana ne olmuş böyle?
<laughs> Benim halime bakın, bir icat yaptım. İcat sayesinde de süper kıza dönüştüm. Çok havalı.
Vay Gökçe abla sen süper kız olmuşsun.
Havada uçabiliyorsun. Bir dakika, yeniden denesene bir, merak ettim.
Evet. Gelin size marifetlerimi dışarıda göstereyim. Burası tehlikeli olabilir.
Tamam.
Hoppa! Gördüğünüz gibi uçuyorum.
Oho! Havada uçabiliyorsun.
Sadece bu kadarla da değil Gürol.
Oha!
Bak, lazer salgılıyorum.
Oha! Oha!
Uy Gökçe amca şuna bak Gökçe abla sen yatabiliyor.
Ve sadece bu kadar da değil. Bakın, istersem gördüğünüz gibi böyle de yapabilirim.
Vay canına, elektrik de atabiliyorsun. Ya Gökçe nasıl dönüştün? Biz de dönüştür hadi lütfen.
Evet lütfen.
Aslında sizi de dönüştürebilirim. Hele ki Tombiş seni biliyorsun, sen makinede yaşın küçük olduğu için daha önce hiç dönüşememiştin. Artık öyle bir işe icatta bulundum ki küçükler bile kullanabiliyor.
Oley oley oley.
Hadi
Tamam nereye gidelim Gökçe abla?
Gökçe biz çatıya gelemiyoruz.
arka bahçeye gelin.
Heh tamam.
Tamam, önemli değil, arka bahçeye gelin. Ben arka bahçeye uçarak geliyorum. Şimdi gelin bakalım buraya. Burada bir sandık var gördüğünüz gibi. Açın içini.
Evet.
Burada eşyalar var.
Bu eşyalar sayesinde ve gördüğünüz gibi şimdi size makinenin fotoğrafını göstereceğim. Unutmayayım diye fotoğrafını çekmiştim. Şu şekilde koyuyorum. Bakın gördünüz mü? Makine işte tam olarak bu. Şimdi size makineyi yapacağım. Anlaşıldı mı? Şöyle malzemeleri alalım. Şimdi anlatıyorum. Buraya böyle toplam 3 tane blok koyuyoruz şöyle ve şöyle şunu da son olarak koyayım. 9. Tamamdır, işte başardım. Şimdi buraya da birer tane şöyle koyuyorum. Tombiş sen de o sırada şunu kırar mısın? Bunu yanlış koydum. Şimdi buraya bir tane merdiven gerekiyor.
Kıydım.
Merdiveni de gördüğünüz gibi buraya yapıyorum. Ve makinenin bitmesine az bile kaldı. Şimdi buraları da güzelce camlarla kaplamam gerekiyor ki dışarıya zarar gelmesin. Şimdi bunu da bu şekilde kapladım.
Aa, aynısını yapıyorsun. Peki bu makine işe yarayacak mı Gökçe?
Elbette ki yarayacak, bu makine bir efsane olacak. Şimdi şöyle şunları da koyduktan sonra işte bu tamamdır. Artık demir bloklarını tekrardan koyabilirim. Şöyle koyalım bakalım. Ve işte bu. Bunu da şöyle yerleştirdim. Olamaz, demir bloğu bitti. Orada var mı bakalım? Evet, burada birkaç tane daha var. Şöyle alıp bunu da yerleştireyim. Şimdi buraya da şöyle şunları koyalım. Ve işte bu tamamdır. Artık kapıyı yerleştirebilirim. Kapıyı da şöyle koyduktan sonra evet bakalım. Gördüğünüz gibi makine neredeyse bitti.
Vay, çok iyi oldu be.
Ama sadece tabii ki bu kadar yetmez.
Sonra ne yapacağız?
Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada pillerim var. Pillerimi makinenin arkasına yerleştirmem gerekiyor. Şöyle 3 tane pil yeterli olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi kızıltaşla birlikte de... Evet Tombiş'cim, şimdi şunu şöyle koyayım. Bunu da şöyle şuraya... Evet, burası uygun. Şöyle şuraya koyayım. Tamamdır. Üstüne de şöyle bir tane bilgisayar koyayım. Ve tamamdır. Şimdi bunu buna bağlayacağız. Anlaşıldı mı bakalım? Şöyle kızıltaş bloklarını birleştirelim.
Ama bence cam koymayalım. Bence demir koyalım. Eğer cam koyarsak patlayabilir cam güçten dolayı.
Daha öncesinde patlamadı ama illa korkuyorsan evet bunu demirle değiştirebilirsin.
Bence koyalım ya.
Tamamdır. Hadi sen onu değiştir. Ve sonrasında buraya da bir tane düğme koyuyorum.
Tamam.
Ve işte bu. Bakalım çalışıyor mu şöyle?
Aa, çalıştı çalıştı.
Evet.
Kablo yandı.
Yaşasın. Hadi bakalım ilk kim girmek ister yazın bakalım. Söyleyin bana.
Ben gireceğim, ben gireceğim.
İyi tamamdır.
Hayır ben giyeceğim ya.
Ya hayır Tombiş ya çık, ben gireceğim, çık. Ya of.
Ben giyeceğim, bana ne?
İyi tamam. Tombiş girsin o zaman. Tombiş bu arada neye dönüşmek istiyorsun?
Ben Spiderman. Spiderman olmak istiyorum Gökçe abla. Hayatımda Spiderman olmadım ve artık olacağım zaman da geldi.
Tamamdır o zaman.
Ya efsane olacak be.
Tombiş Spiderman. Tamamdır bakalım, kodlamaları yazdım. Hazırsan tuşa basıyorum. 1, 2 ve 3.
Uy, uy bana bir şey oluyor. Uy. Oldu mu Gökçe abla? Bak şuna bakayım bir.
Vay canına Tombiş, İnanamıyorum. Evet, işe yaradı. Şuna baksana.
Oha, Tombiş örümcek adam oldun ama bebek örümcek adam.
Bir dakika. Acaba ben şimdi tırmanabilir miyim? Şöyle bakalım bir. Aa! Gökçe şuna bak, tırmanabiliyorum duvarlara.
Vay canına.
Örümcek ağ atabiliyorum.
<laughs> Aa, hey, hey, sakın bana atma yoksa var ya Tombiş seni mahvederim.
Durun ya, kapışmayın ya.
Hey hey hey.
Bırak artık kapışmayı ya. Beni dönüştürün, ben burada kaldım.
İyi, tamam hadi seni de dönüştürüyoruz. Makinenin içine gir bakalım. Sen neye dönüşmek istersin bu arada?
Ben neye dönüşmek istiyorum biliyor musun Gökçe? Ben Spider-Man. Ben de örümcek adam olacağım ya.
İyi tamam.
Sen beni kopya çekiyorsun, kopyacı.
Ya ne alakası var be <laughs> Allah Allah. Hadi beni dönüştür.
Gürol bence seni Hulk'a dönüştürelim. Ne diyorsun? Hulk sende daha güzel duruyor.
Of ya, ben örümcek adam olmak istiyordum.
İyi tamam örümcek adam ol. <laughs> Tombiş onu neye dönüştürelim sence? Yoksa bir domuzcuğa mı?
Bence onu eşek yaparım, eşek.
Eşek mi?
Duyuyorum sizi.
Tamam be, şaka yaptık Allah aşkına. Şimdi o zaman şöyle kodlamaları giriyorum. Ve tamamdır. Hazırsan seni dönüştürüyorum. 1, 2 ve 3 bastım.
Hazırım. Aa! Ah! Aa, dönüştüm galiba Gökçe.
Ha? Tombiş
Dönüştüm mü?
Ula!
dönüştün. Vay canına.
Gökçe abla tavşan oğlumu zıp zıp zıp.
Ya hayır. Ya beni tavşan dönüştürdünüz ya. Ben tavşan olmak falan istemiyorum.
Bakayım sana, bakayım sana, şöyle bir dur bakalım. Çok tatlı oldun Gürolcuk. Şunun güzelliğine bak.
Hayır. Değilim. Ya tatlı değilim.
Tavşan yeni.
Ya git lan buradan. Git ya. Of ya. Ya beni çabuk dönüştürün.
Hey hey, makinemi kırdın. Tamam hadi dönüştürüyorum, tamam mı? Hadi geç bakalım.
Abi bu ne böyle ya?
<laughs>
Bu ne abi, tavşan oldum ya.
Tamam hadi ya.
Tipim de işte tatlı değil ya. Çok çirkin bir şeyim.
Hop, bir kere çok tatlı oldun. Sen bence böyle de bir süper kahramansın. <laughs> Şunun kulaklarına bakın arkadaşlar.
Hayır ya, istemiyorum. Beni çabuk hemen Gökçe örümcek adama dönüştür.
Ya Gökçe abla bunu şartlayalım çok ya bu da bebiş.
İyi tamam ya.
Ya Tomuş sana bir koyarım şimdi yumruğu, görürsün he.
Evet. Sana havuç vereyim mi? Havuçcuk, havuçcuk.
Böyle dalga geçmeye devam edecek misin?
Tamam hadi gir içeri ya. Üf.
Allah Allah ya. Of ya. Ben de dalga geçiyorlar bildiğin he.
Tamam yazıyorum. Bu sefer şöyle yazalım bakalım. Gürol yazıyorum ve tamamdır. Hazırsan dönüştürüyorum. 1, 2, 3 bastım.
Ha, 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 bir şey oluyor bana. Aa! Ha, Gökçe dönüştü mü? Baksana bakayım bir.
Vay canına, işte bu sefer gerçekten dönüştürdüm seni. Gürol hemen kendine bakmalısın.
Vay canına, örümcek adam oldum. Ya bir dakika, onu ben de deneyeceğim. Oha! <laughs> Şuna bak, ağaçta asılı kaldım.
Vay be.
Gökçe abla selamünaleyküm, ben de geleyim yerine senin nasıl ama?
Ya Tombiş ya. Bak ikimiz örümcek adam olduk. Hop şöyle aşağı inelim. Peki her yere tırmanabilir miyim? Şöyle bakalım bir.
Bakayım.
Oha, tırmandım.
İşte bu.
Peki buradan buraya ve buradan da buraya.
Her yere tırmanıyorsun. İşte bu çok güzel gerçekten. Ben de uçabildiğime göre ve bu çok havalı. Hadi o zaman birazcık şöyle gidip şehri turlayalım. Belki. Ha?
Bunlar olamaz.
Evet askerlerim.
Venom.
Görmüş olduğunuz gibi süpermenler, süper kahramanlar ve örümcek adamlar burada. İşini bitirin onların.
Olamaz, Venomlar şehre saldırıyor.
Venomlar şehre saldırıyor. Gürol hemen silahlarını al. Tombiş hadi sen de. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Şehrimden uzak duracaksınız Venomlar. Duydunuz mu?
Gökçe, ben onları örümcek ağı atıyorum ve sen de onların işini bitir. Alın bakalım Venomlar size.
Tamamdır, kitle onları. Tamam işte bu. Hadi işbirliği yaparsak onların işini bitirebiliriz. Uzak durun bizden Venomlar. Alın bakalım sizi.
Hayır, olamaz. Hayır, örümcek ağından çıkamıyorum.
Çıkamazsın tabii ki, çıkamazsın.
Ha ha ha.
Al dedim sana, senin de işini bitireceğim. Çok az kaldı büyük Venom.
Büyük Venom'u örümcek ağı attım. Büyük Venom'u örümcek ağı atıyorum Gökçe.
Ben de diyorum Gökçe abla çabuk işini bitirelim onun.
Hadi. Tamam işini bitiriyorum.
Hayır, pis örümcekler olamaz.
Al bakalım. Al al dedim sana. Sana ışın salgılıyorum.
Al bakayım sen de yumruk, yumruk, yumruk al bakayım.
Oh, işte bu, işini bitirdik.
Başlarını öldürdük. Tamam, sadece askerleri kaldı.
Artık siz çok kolaysınız küçük Venomlar. Bücür Venomlar, sizin işinizi bitireceğim. Alın dedim size.
Gökçe, onu örümcek ağı attım. Şöyle attım onu örümcek ağını. Hadi öldür onları.
Tamam tamam, onların işini bitirdim.
İşte bu. Burada bir tane daha var.
İşte bu, tamam, bu da bittiğine göre yaşasın.
Ha ha.
Gökçe abla arkadaki örümcek attım hepsine, çabuk işini bitir onların.
Tamam, hepsinin işini bitiriyorum. Hadi gelin bakalım. Elinizden geleni ardınıza koymayın Venomlar. Ama benden ve şehrimden uzak duracaksınız.
Alın bakayım size. Alın bakayım size örümcek ağı.
Alın dedim size. Sen de al, sen de al. Şöyle hepinizi alın. Hepinizi yakıyorum, tamam mı? Artık kaçışınız yok benden.
Hop.
Hı?
Hop. <laughs> Kaldım burada. Sen de öl bakalım şöyle.
Sen de öl, sen de öl. Hadi hadi bakalım. Örümcek ağlarını toplamaya devam edin. Alın bakalım siz de Venomlar. Alın dedim size.
Gökçe geldim yardım hemen. Şöyle. Hayır olamaz Gökçe, rahat bırakın.
Aa, bana yaklaşıyorlar. Alın dedim size. Sen de al, sen de al gününü. Ve siz Venomlar alın bakalım. Sizin de işinizi bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Hadi gelin. Elinizden gelenizi ardınıza koymayın. Ben uçuyorum. Bana yakınlaşamazsınız.
Gökçe geldim yardıma.
Hadi bakalım. Tamamdır. Bunların da işi bitti.
Gökçe burada bir tane daha var.
Bunların da var. Burada da var. Burada da var. Şurada da var.
Al.
Hadi bakalım. Senin de işini bitireceğim.
Al bakayım sana pis Venom. Al bakayım sana.
Al bakalım, sen de al, sen de al. Hepinizi alın. Bizden korkun, duydunuz mu? Al dedim, sen de al. Hadi Tombiş sen de iyi iş çıkar. Şimdi şunları da şöyle aldığımıza göre. Evet bakalım Tombiş bunu da yapmış.
Buradaki örümcek atıyorum.
Ben de attım. Al bakayım lan sen de şöyle. İşte bu.
İşte bu. Şehrimiz artık güvende. Venomların işini bitirdik ve bu çok eğlenceliydi.
Şehirdeki bütün Venom'ların işi bitti.
Ama kötülük hiçbir zaman bitmez. Ama iyilik her zaman kazanır Gürol. O yüzden gidelim ve şehirde daha fazla yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım edelim.
Aynen öyle.
Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Süper kız olmak gerçekten çok havalı ve çok güzel değil mi arkadaşlar? Sizce güzel olmuş muyum? Yorumlara yazın. Ve sizleri çok sevdiğimi asla unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.